Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Maç golle başladı. Top kendi ağlarında. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Güzel bir kafa vuruşu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Bu gole şapka çıkar. Süper güçler tükenmeden her şey bir gol. Topa maç bol gollü başladı. Kalesini gole kapadı. Yerden gol arıyor ve top ağlarda. Bu top can yak, top ağlarda ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Süper bir gol. Bomba kullanıldı. Bakın bu kez kafayla gol geldi. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Rakibini şaşırtarak yerden vur. Kafa vuruşuyla gol geldi. O kadar kolay değil dedi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kafasıyla vurdu. kırk beş saniyeyi doldurduk. Direk. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Fileleri havalandırdı. Güzel şut. Şansını kafayla denedi. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Beraberlik gol kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçın bitmesine otuz saniye top ağlarla buluştu. Büyük kafa kullandı. Süper güçler son sıra gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Süper kurtarış. Her top el süper bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Vurdu ve gol. Farkı inanılmaz bir hırs. Çift gol. Çift golü çok yerinde kullandı. İnanılmaz bir gol attı. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Maç çok heyecanlı gidiyor. Havadan vuruş. Aman Allah'ım gole bakın. Topu göre Klon kaleci oyuna dahil oldu. Maçta son anlar. Amaç bu golden sonra tribünlerde homurdan işte son düdük. Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.
Sniper, your mission is neutralized.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele. İlk gol çok hızlı geldi. Atak baş maalesef kendi kalesine gol attı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Direkten sektirdi. Kendi kalesine attı. Süper güçler hala kafasını büyüttü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Fark hala kapanabilir. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Yerden gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Çekişme long kaleci kullanıldı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurdu. Gol! Büyük top basıldı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Yerden bir şut. Yerden sert vuruş. Çivi gibi çarptı. Bu her yer top. Gol geldi. Gol. Top dondu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Bu gole şapka çıkar. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Vücudunu siper ediyor adeta. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Yerden gol arıyor. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şansını üst taraftan deniyor. Kafa vuruşu geldi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Maç çok heyecanlı, çivi gibi çarptı. Yenilgiyi kabul etti ve maçı terk etti.
You failed. Try again. Sniper, your mission is
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Kafa Topu ikide zorlu mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Topu sürüyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atma. Maalesef kendi kalesine gol attı. Bu golü adeta rakibine fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kupu olmadı. Topu ist- çok zevkli bir maç oluyor. Fark açıldı ama maç doksan saniye. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Alttan gol amaçlıyor. Direkt. Yerden sert vuruş. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, gol. Kafayla şut çıkardı. Ayağının içiyle vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Ve gol! Güzel şut.
Güzel bir kafa vuruşu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Her şey henüz bitmedi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sahaya sadece işte gol. İşte ters yön kullanıldı. Gol olup yağıyor. Ceza sahasına doğru maçta son düzlüğe girildi. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele. Gözler hakemde. Oyuncu zıplarken aman Allah'ım bu gol ikilik. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kale duvarı gibi. Top, sihirbaz. Topu kay. O nasıl bir şut? Kayboldu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Güzel çıkardı. Maç bitmek üzere. Tam doksana taktı. Yerden yuvar. Gol, gol, gol. Maçta son beş saniye. Gol, gol. İnan ters yön özel gücü bas. Buzlama bu gole şapka çıkar. Mağlupken bir anda bu maç.